Şimdi kültür bir toplumun gelişim süreçlerine tanıklık eden sürecin kendisidir ve kültürel aktarım için de zaten biz bugün burada bu festivali yapmaya çalışmaktayız. Annelerimizden, babalarımızdan, atalarımızdan edindiğimiz kültürün bize gençlere aktarılabilmesi için bugün burada bu festivali gerçekleştirmekteyiz. Gençlik şu anda kendi öz kültürünü neredeyse yaşatamıyor. Maalesef kendi kültürümüz, adetlerimiz ve geleneklerimizin üstü örtülüyor. Bunu devam ettirebilmek için de biz böyle festivalleri yapabiliyoruz. Mesela maalesef bulunduğumuz ülkede bizim kendi kültürümüz sürekli göz ardı ediliyor, üzeri kapatılıyor, yokmuş gibi davranılıyor. Tabii ki muazzam bir kültürel asimilasyon mevcut. Hem kendi dilimiz olarak, hem kendi giyim kuşam olarak, hem bizim yaptığımız oyunlar olarak, hikayeler olarak, masallar olarak bunların hepsi asimilasyon politikalarının kendisine tabidir maalesef. Bugün zaten burada Kültür ve Doğa Festivali'nin yapılması içeriğini de zaten Kürtçe oyunlarla, çocuk oyunlarıyla, yöresel kıyafet tanıtımıyla, işte panellerle şey yapmamız, genişletmemiz bu festivalin kendisinde bu asimilasyon politikalarına karşı aslında bir duruştur. Gençler öncelikle kendi dillerini öğrenmeli, bu kendi dillerini aktarmalı, kendi kıyafetlerini bilmeli, yöresel kıyafetlerinin ne olduğunu bilmeli. Annelerinden, babalarından biz kendi kültürlerine dair, geçmişe dair, tarihe dair, topluma dair bilgi edinmeleri gerekiyor. Ancak böyle bir kültürel aktarım olabilir. Hele de en çok da böyle festivallere katılım gösterip burada aktif bir şekilde rol alabilirlerse bu kültürel aktarımın oluşabilmesi için çok güzel bir alan oluşabilir diye düşünüyorum.
Yani kültür gençler için, yani halkımız için çok önemlidir. Şu anda yani bulunduğumuz coğrafyada büyük bir asimilasyon politikası izleniyor. Hem kültür olarak hem gelenek göreneklerimiz olarak. Yani buna biz gençler olarak bir yandan sahip çıkmalıyız. Yani bunu berdewam etmeliyiz. Böyle yani. Şu an gençlik kendi öz kültürü anlamında bence yaşatamıyor. Yani bir halkın bir öz kültürü yaşaması için öncelikle o kültürün dilini konuşabilmesi gerekir. Şu an gençlik kendi dilini bile konuşamıyorken yani bu kültürü yaşatmak demek daha yani imkansız bir hale geliyor. Gençler üzerinde yansıması biraz önce de söyledim. Dilimizi konuşamıyoruz. Dilimizi konuşmaya bir elverişli ortam bulamıyoruz. Yani şu an dilimizi konuşmamıza elverişli bir ortam sağlayacak bir toplum, bir kuruluş da yok yani. Yani böyle yani. Yani gençlerin kültürü nasıl korunması gerekiyor? Öncelikle asimilasyona karşı bir mücadele vermeliyiz. Yani öncelikle kendi kültürümüzü bir savunmalıyız. Kendi şeyimizi yapmalıyız. Yani şu andaki gençlerimiz farklı kültürlere, farklı şeylere çok fazla bir özenme durumu oluyor ama o değil. En değerli kültür bizim kültürümüz aslında.
Kültür gençler için ne demek? Biliyorsunuz ki birçok yerde artık hiç genç kalmadı ve gençlerimiz kültüre daha çok önem vermesi lazım. Kültürümüzü hiçbir zaman kaybetmemeliyiz. Özellikle biz Kürtler kültürümüzü kaybetmememiz gerektiğini düşünüyorum. Gençler için de kültürün önemli olması gerektiğini düşünüyorum. Gençler kendi öz kültürünü korumak için bir şey yapmıyor, yapamıyorlar daha doğrusu. Çünkü iktidarın dayattığı sistem olduğu sürece gençler hiçbir şey yapamıyor ve göç oluyor. Göçten dolayı da gençlerimiz kalmadı. Gençler hiçbir zaman nereden geldiğini unutmamalı ve kültürünü kesinlikle unutmamalı ve bunun için bir savaş vermesinin gerektiğini düşünüyorum.
Festivalimiz gerçek anlamda şu an Türkiye'de var olan asimilasyona karşı, bizim var olan kültürel değerlerimize karşı yapılan saldırıların sonucunda burada bir bakıma ortak paydada buluşabilmek, bunun özgüveniyle birlikte bunu daha büyütebilmek anlamında bu ortaklaştırmayı sağladık şu an bu festival alanında. Gençlerle alakalı kültür ne demek olduğuna dair birkaç durum bildireyim. Şimdi kültür gerçek anlamda bizim bizi biz eden, bizi varlığımızı, benliğimizi ortaya sunan bir değer, bir anlam ifade eden bir unsurdur. Kültürümüzü yaşatmak, kültürümüzü var etmek, bu kültürel asimilasyona karşı bunun mücadelesini yürütmek bizim için ekmek ve su gibi değerli olduğunu düşünüyorum. Hele ki şöylesi bir süreçte bizim için çok değerli olduğunu düşünüyorum ve bunu gerçek anlamda örgütlemek, bunun mücadelesini vermek bizler için boynumuzun borcu olarak düşünüyorum. Yani şöyle kısmen yaşatıyor diyebilirim. Lakin dediğimiz gibi hani aynı şeyleri tekrara düşmek gibi olmasın ama var olan bir kültürel asimilasyon var. Genel anlamda bir asimilasyon var. Haliyle sistem bir şekilde her türlü yoz anlayışını, yoz kültürünü toplumumuz üzerinde bir kara bir bulut gibi bir şekilde bunu dalgalandırıyor. Bizim de bu kara bulutu bir şekilde yıkmamız adına kültürümüze sahip çıkmak gerektiğini düşünüyorum. Bunu yaşatmak için de buna öncülük yapabilecek nitelikli arkadaşların bir şekilde bu mücadeleye el atması gerektiğini düşünüyorum. Bu mücadele gerçek anlamda çok değerli bir mücadele. Bu anlamda kültürü yaşatabilmek için de her türlü asimilasyona karşı gerçek anlamda bir direnç göstermek gerektiğini düşünüyorum. Özellikle ben metropolden gelen bir birey olarak İstanbul'da yaşıyorum. Şöyle çok net bariz bir şekilde birkaç örneklendirebilirim. Şimdi ben İstanbul Sarıgazi'de yaşıyorum ve bizim yaşadığımız bölge gerçek anlamda geçmiş dönemde Kürtlerin, Alevilerin, sol sosyalist kültürün bir şekilde mücadele yürüttüğü bir alan olarak bilinen bir bölge. Lakin bu son 10 yıllık, 15 yıllık psikolojik savaş, kültürel savaş ve devletin bu anlamda sistematik olarak bir soykırıma Adı altında bir psikolojik savaş yürüttüğü süreçte haliyle gençlerimiz bir şekilde uyuşturucudur, kumardır, işte beraberinde kadın ticaretidir. Bu bağlamda çok ciddi anlamda yozlaştırılma durumu söz konusu oldu. İşte bunun etkisi, yansıması bu şekilde oldu. Yani kültürünü şu anlamda savunabilir diye düşünüyorum. Yani öncelikle yani örgütlenerek ve bunu gerçek anlamda halk meclisleri kurarak, gençler kendi aralarında kültürel etkinlikler geliştirerek, bir şeylerin ucundan tutarak bir şekilde ortak paydada buluşarak, paylaşımları arttırarak, o etkileşim alanını genişleterek bunu kırabilir diye düşünüyorum. Tabii bunun koşullarını yaratmak da biraz kolay olmuyor haliyle bu süreçte. Çünkü herkesin gerçek anlamda bir ekonomik kaygısı var ve insanlar da bir şekilde malumunuz Türkiye koşullarında oluşan enflasyon süreci, ekonomik kriz süreci haliyle insanları bir şekilde yıpratmış durumda. Gençlerimiz de bu süreç içerisinde iş bulamamanın etkisiyle birlikte var olan işte her türlü kirli ilişkilerin içerisine bir şekilde yönlendiriliyor. Bu sistematik olarak yapılıyor. Gençlerimizin bunu kırabilmesi için de haliyle çok ciddi bir örgütlülük ve mücadele gerektiğini düşünüyorum. Bunu yapabilecek güçte, yapabilecek nitelikte bir kitlenin, halk yığınının olduğunu düşünüyorum. Bunun mücadelesini yürütmek gerçekten değerli ve önemli. Herkesi de bu anlamda kendi kültürüne, doğasına, tarihine, kimliğine sahip çıkmaya davet ediyorum.
Kültür öncelikle bizim geçmişimiz, bizi var eden bir şeydir ve bizi geleceğe taşıyan, gelecekte de kendimiz adına var olduğumuzu, yani varoluş dayanağımızdır aslında kültürümüz biz gençler için. Yani tam anlamıyla yaşıyor diyemeyiz ama tabii ki bunun tek sebebi gençlerin yaşam biçimi değil, içinde bulunmuş olduğu ne derler? Yani jenerasyon, konjüktür, işte sürekli gelişen bir dünya, bir teknolojiyle beraber ama bu kültürü gençlerin bugün daha yoz yaşamasının sebebi Biraz da ailelerin çocuklarına ne aktardıklarıyla da alakalıdır. Yani bugün ben kendi ana dilimle, kendi kültürümle, yani yaşayamadığım, konuşamadığım ana dilim, yaşayamadığım kültürümle tabii ki de çocuğuma hiçbir şey veremem. Dolayısıyla o da yarın öbür gün bizi temsil eden bir nesil olacak, bizi devam ettiren bir nesil olacağı için hiçbir şey almadan geçecek. Yani bende kalan kültür bende kalmış olacak. Devamı olmayacak. Dolayısıyla kendi ana dilimi, kendi kültürümü ben çocuğuma aktarmak zorundayım. Bu noktada bütün ebeveynlerin aslında yapması gereken bu. Eksikliğimiz bu. Bugün anne babalar konuşmuyorlar, çocuklar. Önceden şöyle bir durum vardı bir müddet. Anlıyorum ama konuşamıyorum. Şimdi ne anlıyorum ne konuşabiliyorum. Yani o anlama kavramı da şu anda yok. Ne yazık ki bizler için çok üzüntü verici. Yani en güçlü şeydir yani bir topluluğu yok etmek istiyorsan dilinden başlayarak yok edersin. Dil yoksa zaten yani kültürü anlatan şey dildir, insanın kendisini anlatan şey dildir. Dil bir kimliktir. O yoksa hiçbir şey yoktur. Tabii ki de coğrafyamızda halkımız üzerine çok ciddi politikalar geçmişten bugüne kadar yarın da olacak maalesef. Bu hep halkımızın yaşadığı bir durum. Asimile etmeye çalışmak, sindirmeye çalışmak, bunun için işte sürgünlerdir, göçlerdir, topraklarından kopartılmış bir toprak, bir halk var. Devletin bu politikalarına karşı işte bu noktada bu kurumlar o yüzden çok önemli ve çok kıymetli. Çünkü bu noktada çok ciddi mücadeleleri var. Yani hakikaten bu kurumları tanımak, sahiplenmek gerekiyor. Belki bireysel olarak kendi evimiz içerisinde yapabileceğimiz şey dediğimiz gibi dilimizi yaşatmak, kültürümüzü yaşatmak ama kitlesel olarak da bu kurumları yaşatmak gerekiyor. Çünkü kurumla birlikte bunları yaşatabiliyoruz. Kitlesel bir örgütlenme ihtiyacı duyuyoruz yani bu noktada, mücadele noktasında. Belediyelerimizde sırt sırta verip bizi temsil edenlerle yan yana yürümemiz gerekiyor. Bizim karşımızda duran, bizi yok etmeye çalışan, bizi sindirmeye çalışan, bizi kabul etmeyen bir kesimle beraber duran halkımızı da görmek benim adıma çok çok üzüntü verici. Tabii ki yine de umutluyuz. Gençlerimiz evet biraz kopuk da yaşamış olsalar bugün ama yine de umut verici ciddi bir kitle var bizler için. Umutluyuz. Umutlu olmak zorundayız. En büyük politika dediğim gibi bunları yaşatmakla olur. Yani zaten politika nedir? Bizi kendimize yabancılaştırmak. O yüzden öncelikle bizim yaşantımız, yaşamımızın her alanı ne yaşayacaksak kendi kültürümüze, kendi benliğimize ve kimliğimize yönümüz o tarafta olmalı. Çünkü bizim güneşimiz o, bizim besleneceğimiz kaynak o şekilde olmalı.
Yani anlıyorum gençleri de hiçbir şey bilmiyorlar. Bilmiyoruz, çok eksiyiz ama bu tamamen bizlerin de suçu değil. Ama kendi bireysellerinde yapacakları budur yani. Kurumlarla yani bireysel yapamayabiliyorlar, ne yapacaklarını bilemeyebiliyoruz, nereden destek alacağımızı bilmiyoruz ama bu noktada en azından kendi bölgemin, yani şu Peri Vadisi bölgesi için söyleyebilirim. Kayder sadece aslında burayı değil, birçok arkadaşımız var bugün bizlerle gelen, sadece yöre değil bölgeden arkadaşlarımız var, Ametlisi var, işte Bazitli arkadaşlarımız var, Geverli var. Yani dolayısıyla bunlarla iletişime geçebilirler. Burada çok güzel kurslar veriliyor, ana dil kursları veriliyor. Önce kendi dilini öğrenmekle başlar. Kendi de dilini, ana dildir. Yani ne yaparsak yapalım mesele ana dile geliyor yani. Ana dil varsa varız.
Kültür günümüz Türkiye'sinde yozlaşmamak demek aslında. Köklerine bağlı kalabilmek. Ya aslında nereden geldiğini unutmadığın sürece bir şekil kültürüne bağlı kalıyorsun. Yaşadığımız Türkiye'de biraz mümkün değil bu aslında. Burada devletin asimilasyon politikaları çok etkili. Yani işin özünde Türkiye'nin aslında Mezopotamya'sında insanlar bir nebze daha kültürüne bağlı kalırken geçimsizlikten veya farklı nedenlerden Türkiye'nin batısına göç eden insanlar yozlaşmaya mahkum. Ben de yaklaşık bir 25-30 yıldır Türkiye'nin batısında yaşıyorum. Ana dilim Zazaca. Anlıyorum ama konuşamıyorum. Yani burada gördüğüm insanlar daha çok kendi dillerini konuşabiliyorlar. Öz dillerine bağlılar ama Türkiye'nin batısı için pek şey değil yani. Aslında Türkiye'nin genelinde bir asimilasyon politikası var. Yani bununla ilgili bir bu tarz şeyler aslında gençlere güzel örnek oluyor. Her açıdan bu tarz şeylerin olması çok güzel aslında. Ya kültürel açıdan değil aslında, bunu gündelik hayatta her dinlediğimiz müzikteki kısıtlamalardan, dilimizdeki kısıtlamalardan, bunun dışında gördüğümüz eğitimde ilkokuldan lise, üniversiteye kadar birçok açıda aslında bununla ilgili bir savaş halinde Kürt halkı. Ama bununla mücadele etmek zorunda, kültürüne bağlı kalabilmek için. Bu tarz organizasyonlar da işte insanları özüne bağlı kalmaya davet ediyor aslında. Ya bunlar güzel şeyler aslında. Ya bilinçlenerek işte araştırması gerekiyor devamlı. Çünkü Kürtler Türkiye'nin son 100 yılından değil aslında binlerce yıldır hep ötekileştirilmiş bir toplum halinde. Devamlı bir mücadele ediyor bununla ilgili. Kazanımlara bence mükemmel. Bu her açıdan aslında kazanımı görmek istiyorsan görebiliyorsun. Ben mükemmel kazanımlar görüyorum. Bununla ilgili mücadele verilmesi gerekiyor.
Şu anda gençler öz kültürünü yaşamıyor. Çok baskı altındayız çoğu yerde. Şu anda çoğu gençlerimiz kendi olduğumuzda bölgemizde olan gençler hep yurt dışına gidiyor. Yani burada olan pek nadir bir gençlerimiz kaldı. Ya vallahi kültürümüz için yani birleşip toplu halde bir konuşup anlaşmalıyız ki yani kültürümüz ilerlesin.
Kültür biz gençler için kılık kıyafet, yaşam tarzıdır, dilimizdir, coğrafyamızdır. Dilimizle, kılık kıyafetimizle, yaşam tarzımızla özgürce yaşamaktır kültür. Dahası saygıdır bizim için kültür ve sevgidir. Şu an festivaldeyiz. Kılık kıyafetimizle, dilimizle kültürümüzü sergilemeye çalışıyoruz. Dünyaya tanıtmaya çalışıyoruz kendimizi. Her ne kadar bizi yok saysalar da biz varız ve buradayız. Kültürümüzle, dilimizle ve coğrafyamızla. Ama maalesef gençler günümüzde kültürünü tam olarak yansıtamıyor. Biliyorsunuz ki dünya modernleşiyor sürekli. Herkes birbirine benzemeye başladı kılık kıyafetiyle. Eskiden insanlar kılık kıyafetleriyle, üzerlerindeki bir desenle, bir aksesuarla nereli olduklarını ve hangi ırktan olduklarını belli edebiliyorlardı. Ama şu an öyle bir şey yok. Şu an bir Fransız gibi de görünebiliyorsunuz, bir Alman gibi de görünebiliyorsunuz ama önemli olan özümüzle görünmek. O yüzden kılık kıyafetimizle, makyajımızla dahi kendimizi yansıtmaya çalışıyoruz. Şu an günümüzde insanların çoğu, sadece gençler demeyelim, artık büyük yaşlar, büyük yaş grupları da öyle. Kültürümüzü korumak için öncelikle dilimizi konuşmaktan asla sakınmamalıyız. Bu utanılacak bir şey değil kesinlikle. Kılık kıyafetimiz çağa ayak uydurmasa bile bunu giymeliyiz, çocuklarımıza yansıtabilmeliyiz. Ama maalesef bunu yapamıyoruz. Çağa ayak uydurmaya çalışıyoruz. Umarım hepimiz kılık kıyafetimizle, kültürümüzle çocuklarımıza bunu aşılayabiliriz diye düşünüyorum. Her şeyden önce utanmamamız gerekiyor. Kültür utanılacak bir şey değil. Dilimiz utanılacak bir şey değil. Yaşam tarzımız utanılacak bir şey değil. O yüzden bunu ileri çağlara yansıtmak amacıyla çoğaltmalıyız. Çocuklarımıza öğretmeliyiz her şeyden önce. Gelecek nesilleri biz yetiştireceğiz. Bizden sonrakileri de çocuklarımız yetiştirecek. Dolayısıyla çağa ayak uydurmaktansa bilimsel olarak ayak uyduralım ama kültürümüzle ayak uyduralım diyorum.